Ki başka bir kardeşimiz mecbur kaldım, başörtüyü kabul etmediler diye işte çalışırken açıldım. Acaba saçım gözükmese peruk takarsam olur mu diye bir soru sormuş. Tabii başörtüye endekslenmek ve ondan dolayı işte başını açmazsan seni çalıştırmam, bu çok çirkin, çok yobazca, böyle çok bağnazca bir şey. Yaptığı işe bak. Başındaki örtüye veya başında örtünün olmamasına, açık mı kapalı mı? Niye ona bakıyorsun? Yani tercihini yapmış, sana ne? Kapatmış veya açmış. Kapatan ibadet ettiğini kabul ediyor. Çünkü ayet var. Nur 31 diyor ki kapat. O da kapatıyor. Bu tartışmanın bir anlamı var yok ki bunun. Peki bir hanımefendi başını açtı ve çalışmaya devam etti. Mecbur kaldım. Mecburiyet hangi ölçüde bir mecburiyet? فَمَنِ اضْطُرَّ غَيْرَ بَاغٍ وَلَا عَادٍ. Bu noktaya geliyor mu acaba? Yani öyle bir noktaya geldi ki onu yapmasa ölecek. İffeti kirlenecek mesela. Öyle bir hal var ki öyle bir iftiraya, çünkü odur, insanlar iftiraya uğrayabilir. Bazen sesi çok çıkan adam sesi az çıkana iftira eder. Bağırır, çağırır, kendini kabul ettirir. Çoktur piyasaya bakın, sağda solda çoktur böyle haller. Allah bu tür insanların şerrinden korusun. Bağırır, bağırdıkça herkes der, ha haklıymış. Öteki de mazlum olduğu için konuşmaz. Başını önüne yer, hesabı Allah'a gönderir. Onun yaptığı iş daha akıllıca aslında. Ötekinin yaptığı böyle çığırtkanlık, tokat yiyecek. Buna dikkat etmek lazım. Bu nedenle de üstüne geliyor, çıkar diyor başındakini veya işte şunu yap diyor. Mecbur kalıyor, çıkartıyor. Yani 3 çocuğu var, 4 çocuğu var, kadın boşanmış. Eğer orada çalışmazsa aç kalacak. Şimdi bunun vebali mutlaka var da ama vebalinin büyüğü kime? O ona o baskıyı uygulayan da. Sen zalimsin, zalimsin. Karışma, işine bak. Onun performansına bak. Hizmet ediyor mu, etmiyor mu? Yani işini yapıyor mu, yapmıyor mu? Sana ne onun namazından, ibadetinden? Sende yok namaz, ibadet, aşk yok. Sende hassasiyet yok. Ötekini kirletme bari, karışma. Evet, işin peruk noktasına gelince, peruk bence de, yani bence derken şahsım adına illa bir fetva anlamında söylemiyorum. Ama bütün verilen fetvaları eski ulemanın görüşlerini değerlendirip söylüyorum. Peruk saç açmaktan iyidir. Niye öyle? Çünkü psikolojik olarak kişi manevi olarak kendini daha böyle dingin hissediyor. Kafamda bir şey var diyor kadın.
Hocam peruku peygamber yasaklıyor. O daha böyle aldatıcı ve başka türlü görünmek için saça kaynak olan peruk anlamındadır. Hazreti Peygamber yasağı bu dini hassasiyetle gelen peruğu kastetmiyor herhalde yani. Onun için ikisini aynı kefeye koymak doğru değildir. Peruk takmak olabilir başını açmaktansa diyorum.